Türkiye'yi sömürge merkezi haline getirdiler. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, Türk eğitim sistemi üzerine değerlendirmeler yaptı. Cumhuriyet TV YouTube kanalında Şahin Aybek'in sorularını yanıtlayan BTP lideri, "Eğitim insan kazanma yöntemidir. Türkiye'de hiçbir sorunu salt olarak çözdüğünüzde hiçbir sorun çözülmeyecektir. Ama eğitimi çözersek bütün sorunlar kendiliğinden çözülecektir. O yüzden benim bütün siyasi partilere çağrım, eğitime hep birlikte odaklanalım. Eğitimi birlikte şekillendirelim. Particiliğe de gerek yok. Çünkü bu çocuklar bizim çocuklarımız. O yüzden eğitim noktasında ayrışmak değil, birleşmek bence en doğrusu olacaktır" dedi.
Türkiye'de bütün her şeyi bir kenara bırakıp eğitime odaklanabiliriz. Bütün her şeyi kenara bırakıp eğitime odaklanırsak bütün sorunları çözebiliriz. Yani Türkiye'de hiçbir sorunu salt olarak çözdüğümüzde bütün sorunlar çözülmeyecektir. Buna ekonomi dahil, buna sağlık sistemi dahil, buna konut sistemi dahil, barınma problemleri dahil. Ama eğitimi çözersek Türkiye'de bütün sorunlar kendiliğinden çözülecektir. O yüzden benim de sizin vesilenizle bütün siyasi partilere ve parti genel başkanlarına çağrım, eğitime hep birlikte odaklanalım, eğitimi hep birlikte şekillendirelim. Particiliğe de gerek yok. Çünkü bu eğitilecek insanlar bizim çocuklarımız, başkalarının çocukları değil. O yüzden eğitim noktasında ayrışmak değil, birleşmek bence en doğrusu olacaktır. Türkiye'deki en temel problem sürekli olarak sistemin değişmesi. Bu hepimizin problemi. Ve bundan öğretmenler de çok şikayetçi, veliler de çok şikayetçi. Şikayetlerini dile getiremese de öğrenciler de çok şikayetçi. Sürekli bir sistem değişti. Bunun yanına eğitim değersiz bir hal aldı. Yani toplumda da eğitimin mahiyeti anlaşılmayan bir duruma getirildi. Ve öyle bir şey ki Şahin Hocam, şimdi 15-20 milyon insan ilkokuldan üniversiteye kadar şu anda lise, ortaokul, ilkokul ve üniversite çağlarında eğitim görüyor.
Evet.
15-20 milyon insanı eğitelim değil de 15-20 milyon insan sokağa çıkarsa biz bunlarla baş edemeyiz. Bunların parası da yok cebinde. Bunlar bir ekonomiye de bir şey yapmaz. Hepimize külfet. Yarın öbür gün kafalarını tasa atsa hepimize problem oluşturur diyerek bunları sokaktan uzaklaştırmanın yöntemi olarak biz binalar organize edip okullar oluşturduk ve okullara yolladık. Yani bugün eğitimde okulların mahiyeti, üniversitelerin mahiyeti, gençler hayata girmesin, buralarda zaman geçirsinler. Sabahtan akşama kadar enerjilerini atsınlar, burada dursunlar. İşte ondan sonra 20'li küsürlü yaşlara geldiklerinde zaten bunların önünde askerlik, iş kurma, evlilik vesaire gibi problemler olacağı için bunlar 30'a kadar, 35'e kadar nefes almadan devam eder. Yani 20 yıldan beri esasında bu bana sorarsanız daha eskiye dayanan bir problem ama 20 yıldır bunun üzerine hiçbir şey koyulmadı. Onun yanında müfredat eski.
Pozitif bilimlerdeki düşünceler, pozitif bilimlerdeki bilimsel faaliyetler yenilendi, değişti, yeni ufuklar açıldı ve bu ufuklara ayak uydurulamadı. Bunun yanı sıra mesela sosyal bilimlerde tarih değişmedi. Sizin özel alanınız felsefe değişmedi, coğrafya değişmedi. Doğru, katılıyorum. Ancak bunları anlatma biçimi değişti. Bunların öğrencinin algılayabilme yöntemleri, algılatabilme yöntemlerimiz değişti. Ve biz müfredatımızı yenileyemedik. Biz pozitif bilimlerde müfredatı yenileyemedik. Öğrencilerin algılayabileceği noktada müfredat yenileyemedik. Ben öğretmenlere çok saygılı biriyimdir. Öğretmenliğin kutsal olduğuna gerçekten babam vesilesiyle de inanırım. Ama ne yazık ki siz de bunu gözlemliyorsunuzdur. Ya tarih öğretmeni tarih bilmiyor. Türkiye'de bu var. Matematik öğretmeni matematik bilmiyor. Yani sonuç olarak bugün öğretmenlerin tamamı da mevcut eğitim sisteminden çıkıyor. Mevcut üniversite yapısından çıkıyor. Yani ciddi anlamda kalitesi düşürülmüş bir eğitim mantığı ortaya çıktı. Bunun yanında ne oldu? Öğrenciler arasında ciddi bir fark oluştu. Yani eğitimi parayla satın almak gibi bir adet gelişti bizde. Bu adet de bize şunu getirdi. İki çocuk düşünüyoruz. İki çocuğun ikisi de çok yüksek kapasiteye sahip. Birisinin ailesi şartları düzgün olduğu için çocuğuna gerçekten özel eğitimler, özel okullar vesairelerle birlikte güzel bir eğitim hayatı sundu. Ama bir diğeri bu imkanlara sahip olmadığı için çocuğuna bu imkanları sunamadı ve gittiği devlet okulunda kalabalık sınıflarda, öğretmenin olmadığı ortamlarda ki öğretmenlerimizin de zaten mali koşulları çok çok abes bir durumda. Derdinden dolayı, şahsi probleminden dolayı öğrencisine odaklanamayan öğretmenlerden ders almak zorunda kaldılar ve böyle bir problem oluştu. Yani Türkiye'de sosyal devlet bir propaganda olarak devam ederken sosyal devlete çok aykırı işler yapıldı.
Hı hı. Hı.
Sömürgeciliğin şu anda merkezi olan bir ülkedeyiz. Nasıl bunu söylüyorum? Niye söylüyorum? Türkiye'yi hangi ülkeye gitseniz size şöyle tarif ederler. Ucuz iş gücü olan ülke. Biz ucuz iş gücüyüz. Dolayısıyla biz ucuz iş gücü olunca bizim nitelikli personelimiz, nitelikli vatandaşımız ucuz iş gücünün içine katılmak istemiyor. Ve dünyayı gördüğü için istemiyor. Adam Instagram'a bir giriyor ya da kızımız giriyor Instagram'a, Facebook'a, Twitter'a neyse. Ya işte orada Avrupalı bir gencin bir hayatına bakıyor. Ya diyor ki ben niye burada eziyet çekiyorum ki?
Hı hı. Hı hı.
Haklı. Kişi gerçekten haklı. Bakın ben Avrupa'yı az çok bilen biriyim. Çok defa gittim. Uzak Doğu'ya gittim, Amerika'ya gittim. Dünyanın birçok yerini gezmiş biriyim. İnanın Avrupa'da bugün günlerden ne salı? Salı akşamı bir genç desin ki ya ben bu cumartesi pazarı Fransa Paris'te geçirmek istiyorum. Salı akşamı karar versin. Şu, özür dilerim hocam, kulaklıkla ilgili şey oluyor.
Rica ederim, rica ederim.
Evet. Desin ki ben bu hafta sonunu Paris'te geçirmek istiyorum. Bu hafta sonuna dair bir plan yapar. Uçağına atlar, Paris'e gider ve 2 gün orada tatilini yapabilir. Peki gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de bir gencimiz desin ki <laughs> ben bir hafta sonunu Paris'te geçirmek istiyorum.
Kaç yıl sonraki?
Eğer ömrü vefa ederse 30 yıllık bir birikimin ardından Avrupa'ya bir tatile gidebiliyor. Dolayısıyla bizim insanımız bu umutsuzluğu, bu sıkıntılı süreci yaşamak istemiyor ve gidiyorlar. O yüzden bir kere biz Türk insanı olarak, Türk milleti olarak şu değişimi yapmak zorundayız. Biz ucuz iş gücü değiliz kardeşim. Bilakis biz kaliteli işler çıkaran pahalı iş gücüyüz. Nitekim bunu biz gözlemliyoruz. Mobilya sektöründe, işte ne bileyim halı sektöründe, gıda sektöründe, tekstil sektöründe Türkiye, herkes diyor ki ya Türkiye çok kaliteli işler yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya yaptığım kaliteli işi niye bedavaya veriyorum? Niye en ucuz işçiyi ben çalıştırıyorum? Bugün Türkiye'de eğitim noktasında öğretmenlerimiz de aynı sorunu yaşamıyor mu? Veya bir doktor da aynı şeyi yaşamıyor mu? Bu bir ülke için en büyük kayıp aynı zamanda Şahin Hoca. Temelde bizim felsefeyi değiştirmemiz lazım. Eğitim sistemini değiştireceğiz. Milli bireyler oluşturacağız. Türk kimliğini yaşayan bireyler oluşturacağız. Çünkü eğer bu çocuklar Türk kimliğini kaybederse bütün vatanı kaybetme ihtimalimiz gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu kimliğin oluşturulması gereken bir kimlik olduğunu algılayacağız. Bunun yanına biz kimliğimizi oluşturacağız derken bu kimlik nedir? Bu kimlik bakın bizim Türk kimliğinde, bizim örfümüzde, adetimizde hak yemek yoktur. İnsanı ezmek yoktur. İnsanı dışlamak yoktur. Bizde hırsızlık yoktur. Bizde yolsuzluk yoktur. Bizim örfümüzde, adetimizde kadına şiddet yoktur. Bizde cinayet yoktur. Bu özellikleri hatırlatacağız. Çocuğumuz bunlarla beraber gelecek. Bunları gördüğü anda bir refleks verir hale gelecek. Bunun yanına toplumsal eğitimi, aile eğitimini yapacağız. Ya öyle bir problemimiz var ki çocuklar okula geliyor. Müthiş bir okul eğitimi oluşturdunuz diyelim. Ama okula gelene kadar daha önemli bir eğitim yeri var.
Kesinlikle.
Aileden gelen eğitim. Bizim ailelerimiz de çocuğuna nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Bu noktada ben pedagogları da biraz suçlu buluyorum. Niye? Ya bir pedagog bir şey diyor, diğeri başka bir şey diyor. Ben de mesela okuyorum bazen kitaplar falan. Ya böyle kafam karışıyor. Hangisinin dediğini yapayım falan. Sonra kişiyi araştırıyorum. Çocuğu bile yok adamın falan, böyle kızıyorum, sinirleniyorum. Yani burada bir ortak söylem, ortak akıl oluşturulacak. Ailenin çocuğu nasıl eğiteceği, ne noktaya getireceği. Öncelikle eğitime buradan başlayacağız.